Ya kızım hala gelmedik mi? Baksana dağın tepesine çıktık, hala gelemedik.
Baba niye söylenip duruyorsun ya? on dakika sonra gidiyoruz işte. Gideceğimiz yerde oluyoruz.
Baba Kezban bizi kaybetti. Bence biz kaybolacağız. Ben bu yolu hiç görmedim hayatım boyunca.
Evet Lina, doğru söylüyorsun. Ben de hiç görmedim.
Söylenmeyi bırak baba. Şu askeriyeyi de geçelim. on dakikamız kalıyor.
Abla biz iki saattir yürüyoruz. Bilmiyorum farkında mısın?
Sen yalan söyleme Lina. Sen arabada geziyorsun. Babam seni ittiriyor. Değil mi baba?
Ya kızım biz on dakikadır yürüyoruz, hala gelmedik mi? Baksana göle geldik.
He, onu mu diyorsun baba? Ben burayı ördeklerin yüzüşünü görmek için geldim. Bir on dakika sonra istediğimiz yerde olacağız.
Dalga mı geçiyorsun abla? Artık götür bizi istediğimiz yere. Dondum ya.
Öf ya, doğanın tadını çıkarın diye getirdim. Neyse tamam. on beş dakikaya oradayız.
Ya Kezban gelmedik mi? Adım atacak halim yok.
Baba geldik galiba da. Biz kazayla Adana'ya geldik ya.
Ne? Adana'ya mı geldik? Ya kızım biz o kadar yolu bir daha nasıl gideceğiz? Neyse bari gelmişken bir Adana kebap yeriz artık.